Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için çok pratik ve çok lezzetli bir sebzeli kek tarifi hazırladım. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Tarifim için bir adet orta boy patates kullanıyorum. Kabuğunu soyduktan sonra ince ince kesiyorum. Daha sonra ince kestiğim patatesleri küp küp doğruyorum. Sebzeleri olabildiğince küçük doğramaya özen gösterelim. Patatesin tamamını doğradım. Hemen soğanı doğruyorum. Tarifim için bir adet de orta boy kuru soğan kullanıyorum. Aynı şekilde soğanın da kabuğunu soyduktan sonra küçük küçük doğruyorum. Birkaç dal maydanozu yıkadım ve hazırladım. Onları şimdi ince ince doğruyorum. Aynı şekilde birkaç dal dereotunu da ince ince doğruyorum. Tarifim için iki adet de pırasa kullanıyorum. Pırasaları güzelce yıkadım ve hazırladım. Onları da aynı şekilde ince ince doğruyorum. iki adet havucun kabuklarını soyduktan sonra rendeliyorum. Tarifim için bir adet de sivri biber kullanıyorum. Çekirdeklerini çıkarttım, ince ince doğruyorum.
Kekim için gerekli bütün sebzeleri doğradım ve hazırladım. Hemen yumurtayı çırpmaya başlıyorum. dört adet oda sıcaklığındaki yumurtayı çırpma kabına aldıktan sonra içerisine bir çay kaşığı dolusu tuz ekliyorum. Mikserin yüksek devrinde iki dakika boyunca çırpıyorum. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun açıklama bölümüne ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Yumurtaları yeteri kadar çırparak köpürttüm. Daha sonra içerisine bir çay bardağı süt, bir çay bardağından iki parmak eksik sıvı yağ ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. iki yemek kaşığı yoğurt da ekledim ve şimdi güzelce çırpıyorum. Yeteri kadar çırptıktan sonra bir paket kabartma tozu, iki çay kaşığı nane, bir çay kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. bir çay bardağı da mısır unu ekleyerek tekrar güzelce çırpıyorum. Tüm malzemeleri yeteri kadar karıştırdıktan sonra bir su bardağı unu ekleyerek homojen bir karışım elde edinceye kadar çırpmaya devam ediyorum. Tüm malzemeleri ekleyip güzelce çırptıktan sonra artık çırpıcıyı kullanmıyorum. Bu aşamadan sonra spatula ile devam ediyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra doğradığım tüm sebzeleri teker teker ekliyorum. Bir diğer taraftan da fırınımı yüz seksen derece altı üst fanlı ayarı açarak ısıtıyorum. Kekimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyacağım ve pişireceğim. Fırının bir on dakika öncesinde açılıp ısıtılmış olması gerekiyor.
Son olarak biberleri de ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Güzelce karıştırarak kek harcımı hazırladım. Tarifim için otuz santim çapında yuvarlak fırın kabı kullanıyorum. Dilerseniz aynı ebatlarda tepsi veya borcamda kullanabilirsiniz. Şimdi kalıbın içerisine yerleştireceğim fırın kağıdını hazırlıyorum. Tabi dilerseniz kalıbı güzelce de yağlayabilirsiniz. Tercih tamamen sizlere kalmış. Yağlı kağıdı bu şekilde katlayarak hazırladım. Şimdi ucunu kalıbın ortasına koyuyorum. Kalıbın kenarlarını da kaplayacak şekilde fırın kağıdını kesiyorum. Belki bu yöntemi bilmeyenler vardır diye özellikle bunu paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi fırın kağıdını kalıba güzelce yerleştirdim ve şimdi hazırladığım kek harcını içerisine döküyorum. Bu hazırladığım tarif gerçekten çok lezzetli oluyor. Tüm öğünlerde bu tarifimi tüketebilirsiniz. Ben videonun sonunda da göreceğiniz gibi üzerine sarımsaklı yoğurt hazırladım. Karışımın tamamını kalıba güzelce yaydım. Şimdi üzerine bolca çörek otu serpiyorum.
Ve de şimdi hazırladığım kabı önceden ısıttığım yüz seksen derecelik altı üst fanlı ayara koyarak pişiriyorum. kırk dakikanın sonunda pişen kekimi fırından çıkartıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Kekim kenarda soğurken üzerine dökeceğim sarımsaklı yoğurdumu hazırlıyorum. dört beş yemek kaşığı kadar yoğurdu kaseye aldıktan sonra üzerine yarım çay kaşığı tuz ekliyorum. Son olarak iki diş sarımsağı da rendeledikten sonra güzelce çırpıyorum. Sarımsakların tamamını rendeledim, güzelce çırpıyorum. Sarımsaklı yoğurdum da artık hazır. Üzerine dökeceğim biberli sosumu hazırlıyorum. üç yemek kaşığı sıvı yağı aldım. İçerisine bir çay kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. Sürekli karıştırarak biberlerimi yakıyorum. Kekimin üzerine dökeceğim biberli sosum da artık hazır. Şimdi tüm malzemeleri buluşturuyorum. Keki fırından çıktıktan sonra bir on beş dakika dinlendirmenizi tavsiye ederim. Böylelikle içini de güzelce çekecek. Muhteşem dokusu ve harika lezzetiyle sebzeli kekim artık hazır. Hemen servis tabağına alıyorum. Kekin üzerine bolca sarımsaklı yoğurt döküyorum. Sonrasında biberli sos, en sonunda üzerine toz nane serpiyorum. Hem göze hem de mideye hitap eden, benim de çok sevdiğim ve sizlerin de çok seveceğini düşündüğüm bir tarif. O yüzden tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz.
Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.